Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben bugün açma poğaça yapacağım. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hamuruma geçelim. Malzeme şöyle dört su bardağı un, bir paket kuru maya, bir küçük su bardakları, sıvı yağ, ayçiçek yağı, bir su bardağı yoğurt. Bu sefer süt koymadım. Yoğurtla da çok yumuşak olduğu için yoğurt koydum arkadaşlar. Bir su bardağı da, iki su bardağı da su koyacağım. Ilık su. Şöyle iki su bardağı da ılık su. Bir e, dolu kaşık değil, yarım kaşık da tuz. Şöyle üç yemek kaşığı da şeker. bir, iki, üç yemek kaşığı da şeker koydum. iki yumurtanın beyazını içerisine, sarısını da üzerinin için ayırdım. Şöyle sarısını üzeri için, beyazını da hamuru için. Onu da ayırdım. İçerisine ilave yaptım arkadaşlar. Ellerim temiz. Şöyle ben bunu önce mayayı yumuşatayım burada. Un az gelirse içine ilave yapabilirim arkadaşlar. E, yağını neden az koydum? Yağlama olduğu için yağlama poğaça yapacağım. Onun için hamuruna yağını az koydum. Yağlamasını tereyağla yapacağım. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Bu yağlama poğaça da kat kat güzel oluyor. Buna ben iki su bardağı daha un getireyim. Şöyle iki su bardağı daha un aldım içerisine. Bu buna yeterli. Tam altı su bardağı un oldu. E, poğaça hamuru yumuşak olacak, sert olmayacak. Ki güzel kat kat kabarsın. Bu buna yeterli. Ben bunu güzelce yoğurayım.
Hamuru mayaladım. Güzelce yoğurdum. Şöyle ağzını da kapattım. Bu burada bir kırk dakika falan dursun. Mayalansın arkadaşlar. Mayalandıktan sonra da açmaya devam. Hamurum kabardı. Açma yapacağım şimdi arkadaşlar. Elimi azıcık yağa batırdım. Şöyle bu kadar bu kadar yumakları alayım. Şu boyda. O kadar güzel mayalanmış ki elimde kabarıyor. Hepsini böyle bu şekilde bir yumurta büyüklüğünde yapayım. Yumaklarımı yaptım. Şimdi açma işlemine geçeyim. Bunları güzelce tek tek açıp yağlayacağım arkadaşlar. Tereyağıyla tekrar bir daha açacağım. Şöyle bu büyüklükte açtım. Tereyağıyla yağlayacağım. Her tarafına gelecek şekilde ki kat kat açılsın. Yapışma falan olmasın. Şöyle birer tabak büyüklüğünde. Bu çok güzel oluyor. Kızardığı zaman çıtır çıtır oluyor. Hem yumuşacık hem çıtır çıtır. Bunların hepsini aynı şekilde açayım. Tereyağım organik. Bakın sapsarı. Ben bunu Kars'tan getirtiyorum. Belirli bir kişiden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, altı, dokuz kat biri olacak. dokuz katta biri olacak arkadaşlar. iki eşit de yapacağım. dokuz, dokuz. Yani on sekiz pazım olmuş. ikiye böldüğün zaman dokuzlar düşüyor.
dokuz tane değilmiş. sekiz bir e, üst üste koydum. sekizde bir arkadaşlar. Ben bunu güzelce açacağım. Bakın açtım kocaman. Şimdi ben bunu üçe keseceğim. Şöyle buradan bir parça. Buradan iki. Şöyle yaptıktan sonra bunu ben kare kare, bakın böyle böldükten sonra şöyle arasına peynir, yağlı peynir, bir ucunu böyle katlayacağım. Bir ucunu da böyle, burayı da şu üzerine arkadaşlar. Bakın. Bunları ben hepsini yapayım aynı şekilde. Bir tepsisini yaptım. Şimdi yumurtasını sürüp susamını sepip fırına vereceğim. Şimdi yumurtalarını sürdüm. Susamlarını da sepeyim. Susam ve çörek otu. Ben bunu şimdi iki yüz derece fırına koyacağım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapacağım arkadaşlar. İki model. Bu da böyle.
Şu peynirlerini koyduktan sonra şöyle kulaklarını içeri katlayarak köşelerini şöyle sararak tepsiyi çıkardım. Şimdi ikinciyi fırına gönderiyorum. Çok güzel olmuş. Altı, üstü. Çok sıcak, açık serinlensin. İkinci tepsi de çıktı. Bakın. Bakın. İki çeşit yaptım. Şöyle böyle bakın arasına tel tel yaprak yaprak oldu. Bakın. Poğaçalarım tamam. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Songül şefinizi unutmayın. Kanalımda kalın, abone olun. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun.